Minik yavru kedimiz ofisi keşfediyor. Minnacık tobidik pandam. Fısım. Aferin kuduma. Aferin minnacıma. Yelim korkma korkma korkma. Tobidik pandam benim, korkma. Ben ayağa kalkınca korktu tombik. Dışarı çıktı. Üşümüş olmalı. Aferin kuduma. Yelim ben seni tobidik pandam. Şöyle gece hava. Tabi hava soğuk olunca üşüdü tombik, içeri girdi. Bak şimdi de mamaş yiyor, mamaş yiyor, mamaş. Eşek sıpası yelim ben seni. Tobidik pandam benim. Aferin kuduma.